Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın dördüncü bölümündeyiz ve bugün bir değişiklik oldu. Yanımızda Garloş var ve kalıcı olarak sunucuya sonunda Garloş'u getirebildik. on beş bin like atmakta zorlanıyoruz arkadaşlar. Şu anda herkes üşenmeden, yani ben atmayayım boş ver falan demeden like butonuna bassın ve serimizi canlandıralım arkadaşlar. Like'ı bir on beş bine sabitleyelim. Evet arkadaşlar, Garloş da sunucuya katıldı. Şu anda Garloş karlı biyomda ilk doğduğumuz yerde. Ona bir koordinat verelim. Garloş dört yüz elliye iki yüz elli. Ee, ha, sen
dört yüz elliye iki yüz elli. Oo.
Yakın ya, çok uzak değil o kadar ya.
aynen sen oradan buraya gelmeye çalış.
Oo.
Senin de kameran nasıl olsa açık, maceranı görelim, anladın mı?
Yani ama şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi burası karlı bir yol.
He.
Ben batarsam beni kim kurtaracak burada?
Evet.
Biz çok battık orada.
Öleceksin abi, biz buraya gelmek için neler bedeller ödedik biliyor musun?
Bu arada ben batıyorum. Yemin ediyorum batıyorum.
<laughs>
<laughs> Hayır, bana yardım lazım. Bu arada çıktım karlı biyomdan. Hayırlı olsun olsun.
Oha.
Yemin ediyorum çıktım.
Çüş.
Ya işte benim farkım.
O kadar hızlı nasıl çıkabiliyorsun lan? Ben bugün madenlere uğrayacağım bu arada ya. Ya.
Sen daha evini tamamlamadın değil mi Ali abi?
Ya oğlum evim benim zamanla, hayır zamanla tamamlanacak yani.
Sadece zemini var.
Ne dert oldu sizin içinize benim evim ya.
Görüntüyü bozuyor da o yüzden.
Hayır zamanla nasıl koyduysak hacı, anladın?
Hayır, hayır, hayır. Bizim oradaki görüntüyü bozuyorsun yani. Göz zevkimiz.
Aynen aynen kardeşim. Zamanda koymuşuz. Ben onu buradan onu anladım.
Sait, Sait'e, Sait'e çok sağlam koydun zamanda abi.
Evet evet, acısı çıkıyor yani, görüyorsun. Adam belli ediyor kendini.
Aa, burada bir şey geldim ben. Buraya biri bir şey dikmiş gökdelen tarzında.
Ne ara geldin lan?
Oğlum yakın ki zaten.
Abicim ya biz bu oyunu oynuyoruz ya.
Yakın ki zaten abi, sen abarttığın kadar şey değil ama.
Oha. Oğlum biz buraya iki günde geldik lan, zor bulduk burayı.
Biz ama burayı rastgele bulduk.
Selamünaleyküm.
Konumu yok abi buraya.
Garloş o, o, o benim lan Garloş'un tipe bak lan.
Tipe bak be! Şu yakışıklılığı kes sen!
Kızacaktım da şey yapamıyorum, kızamıyorum şu anda, çok seksi gözüküyor ya.
Ben bütün hayvanları kestim. Hayvancılık yapamayacağız burada.
Ya hayır. Hayır gerçekten yapmadın değil mi öyle bir şey?
Vallahi yaptım. Domuzları momuzları katlettim.
Ya ne gerek vardı oğlum?
Yemeğe ihtiyacım vardı. Sırf bu yüzden, başka bir sebebi yok.
Ben madene gideceğim bu bölüm ya arkadaşlar. Gelen var mı?
Ben evi tamamlayacağım. Ben madene gideceğim de evi tamamlayacağım.
Ben de gelirim.
Ben şu an evi düzenliyorum.
Benim hiçbir şeyim yok.
Evet, ev daha önemli.
Madene gitmem lazım.
Hacı o evler için o kadar uğraşmanıza gerek yok. Gerçekten ev evdir. Bak ev dediğim böyle de olabilir. Bak buraya koyuyorum.
Ya
Sıkıysa çalın. Bu arada Garloş şu anda burada görmüş olduğunun dışında hiçbir şey yok. Sunucu yepyeni.
Öyle mi?
Evet evet yepyeni. Sen e, dördüncü bölümü.
Zaten üçüncü bölümü değil mi?
Bu kadar yapabildik dörtte.
Ha, dördüncü bölümü.
Aynen. <laughs> Neyse ben madene gidiyorum, okey ya.
Tamam.
Ben indim madene ya aga. Umurumda değil ya.
Tamam sen in ya. Okey.
bugün full evle uğraşacağım.
Ben buraya aa, güzel bir ev yapayım da sunucu ev görsün.
Oğlum buralara kim inmiş ya? Kim inmiş buralara ya? Garloş.
Efendim?
Bu arada belediye başkanını falan filan biz seçtik.
Yo öyle bir şey yapmadık ki biz.
Ben oy kullanmadım.
Ben değil miyim oğlum belediye başkanı?
Biz
Hayır.
Tamam seçelim o zaman, seçelim seçelim.
seçmedik öyle bir şey. Ne alaka?
Ben vaatlerimi söylüyorum arkadaşlar. Bir toplanalım mı hızlıca?
Toplanalım.
Kim belediye başkanlığını adaylığını koyuyor şu anda? Onu söyleyin.
Ben almak istemiyorum.
Ben koyarım.
Tamam ben de koyuyorum. Yugo.
Ben de koyuyorum.
Oğlum herkes koydu.
Tamam üç tane belediye başkanımız var. O zaman Sait'in oyu önemli. Okey. Şimdi arkadaşlar bir yere toplanalım. İşinizi, işinizi gücünüzü lütfen bırakın rica ediyorum.
Geliyorum.
Benim evime gelebilir misiniz hızlıca?
Gel. Hayır hayır, senin evine gelmiyoruz.
Nereye?
<clears throat>
Benim evime gelin.
Ya fark etmez oğlum, bir yere gelelim de.
Niye?
Tamam ben senin evindeyim Yugo.
Benim evime gelin.
Bir an gelmezsin sandım ama geldin. Teşekkürler.
Geldim geldim aynen. Oyunu belki bana verirsin diye Yugo geldim.
Ben zaten Öylesine aday oldum yani.
Ali abi.
Büyük ihtimalle kendime oy vermeyeceğim.
<laughs> Aa arkadaşlar.
Bu arada kendimize oy vermek var mı?
Ne yapıyorsun abi?
Lan şurada lamalar var.
Onlar benim benim. Onlar benim şu an.
Lan küçük kovalıyor beni.
Tam onlar benim.
Ne zaman?
Oğlum senin evin çok şık olmuş lan Hugo.
Neredesiniz?
Yok be.
Yok evini, evi ve çevresi çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok hoşuma gitti.
Ben
Tamam, ben konuşmamı yapıyorum.
Çık şuradan.
Şimdi arkadaşlar belediye başkanı olursam yapacaklarımı ben dün gece düşündüm gerçekten yapmadan önce.
Yuu.
Lan dur oğlum dur.
Yuu. Elma atın şuna.
Bir söyleyeyim bir söyleyeyim.
Yuu.
Öncelikle imar alanları belli olacak. Yani herkesin evini nereye yapacağı, yani karayollarının nereden geçeceği, çevre düzenlemeleri belirlenecek. Ondan sonra ortak bir üretim alanı ve aynı zamanda depo alanı olacak. Herkes eksik malzemesini, bu arada evin içine geçsek iyi olur.
Abi saldırı var abi, saldırı var abi.
Evin içindeyim.
Evet evet evet.
Abi sana komplo kurdular.
Ben burada aynen <laughs> suikastı kurban gidecektim.
Bu arada dur.
Herkes fazlalık malzemesini oraya koyacak ve daha sonra ihtiyacı olan varsa oradan gidip istediği gibi alabilecek yani. Böyle bir şey daha düşündüm. Bu kadar. Vaatlerim bunlar.
Arkadaşlar, dostlarım, kıymetli
Helal be, helal be.
Helal olsun.
kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum konuş lan. <laughs>
Öncelikle Laz'ın söylediği her şeyin tam tersini yapmaya, gruplaşmaya ve yardımlaşmaya son veriyorum. Kim kime dumduma kabul edenler
Helal be, helal Carlos.
Helal be adamsın lan.
helal. Savaş olacak. Rakiplerimizi alt edeceğiz. Evlerini patlatacağız. Sunucu kaosa dönecek.
Ne diyor bu?
Var mı oyunu verenler? Benden olanı tutarım.
Helal.
Oy verenleri, vermeyenleri öldürtürüz.
Başkan gibi başkan be.
Lan vurma lan, öleceğim.
Helal be adamsın lan. Yugo sen vaatlerini söyle.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Öncelikle ben buraya niye çıktım? Niçin çıktım?
<laughs>
Nasıl çıktım? Bunlar önemli şeyler değil. Önemli olan tek bir şey varsa o da şu. Bu köyün gelişimi ve dünya üzerinde bir yerlere varması. Ve bunun için, bunun için hep beraber...
Oo, yükseldim. Aa!
Oğlum bir kere daha vurursanız ölüyorum, durun. <laughs> Dur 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 dur.
öldürelim o zaman.
Dur harbi vurmayın beyler. Durun. Şş, alo.
Allah'ım bir şeyi.
Ve bunun için herkes eşit olacak. Hata yapanı hep birlikte öldüreceğiz. Ben bunu vaat ediyorum.
Beni tatmin etmedi.
Tamam ben ben oyumu veriyorum şu anda.
Hata yapanı öldürüyoruz.
Benim oyum Garloş'a lan.
Sen kime veriyorsun?
Garloş'un söyledikleri kaos ma- mantıklı geldi bana.
Ben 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 Ali abi dediklerini unuttum şimdi. Ne dediğini hatırlamıyorum.
<laughs> İlk ben konuştum ya gerizekalı.
<laughs> Çok çok saçma bir şeyler söyledi. Ben de Garloş'a veriyorum ki kaos iyidir. Ben öldürmek istiyorum
Teşekkür,
Tamam hadi.
sizi.
Garloş belediye başkanı seçildin.
teşekkür ediyorum.
Tamam.
Teşekkür ediyorum ama bir saniye, klavyem takıldı.
Para ver.
Şu an çıkamıyorum buradan.
Oğlum bir dakika.
Garloş'u yakalım lan, biri silah koysun şuraya. Kum var mı?
Hayır hayır burası, burası hayır.
Kum var mı? Kum kum. Kum koyun şuraya. Kum koyun şuraya.
Belediye başkanınızın bak topunuzun evinin imarını bozarım.
<laughs> Arkadaşlar lütfen şuraya.
Ben gidiyorum evimi yapmaya ya.
Aa güzel güzel.
Tam belediye.
Garloş nerede şu anda? Bunun içinde mi doğacak?
Ben gidiyorum.
Oğlum dur görelim adamı dur. <laughs> Lan.
Oğlum belki oyun onu dışarı atar, dur. Şuradan bak, şuradan.
Neredesin Garloş?
Gel gel şuradan bak.
Heh. Ha ölüyor.
Lan lan ölüyorum.
<laughs> Yat, bu arada yatmadı ha. Ölürse şeyde doğacak. Daha nerede?
Yok yattı yattı.
Bu arada yattım.
Dur yatağı kırdım. Yatağı kırdım. Yatağı kırdım.
Hayır hayır kırma. Yugo.
<laughs>
Yugo. Hayır yapma. Bak bir kalbim kaldı Allah rızası için.
Çok iyi lan.
Bak klavyem takıldı zaten.
<laughs> Oğlum sen dememiş miydin kaos olacak falan diye? Ha?
Ama ben daha başta, ben daha koltuğuma geçmedim.
Al işte.
Hayır beni ilgilendirmez.
Koltuğuma...
<laughs> Salak.
<laughs> Ya. <laughs> Ölüm.
Tamam. Değil ya.
Oğlum ben geri geri gidiyorum hala ya.
Eşyalar ona kalsın. <laughs> Çok iyiydi lan. Öldürmeye çalış.
Yugo benim şeylerim nerede? Eşyalarım.
Bilmiyorum ki.
Sen oradaydın.
Neredeydim ya ben?
Öldüğüm yerde. Neyse. Arkadaşlar bu kahpeli unutmayacağım. Köylülerden intikamımı alacağım.
Çok önemli değil ya. Unutmayabilirsin.
Tamam. İlk önce Laz'ın evini kaldırmak için oy toplayacağız. Sonra kaldıracağız arkadaşlar.
<laughs> Niye oğlum evimi kaldırıyorsun sen de?
Laz'ın evi değil o ya. Ahırı.
<laughs> Şimdi çatır çutur oynayabilirim.
Terası da olabilir değil mi? Oğlum orası güzel bir ev olacak bu arada. Yapmadım diye kötü bir ev olacağını düşünme. Daha üst katını yapmadım orası. Sadece bir kat yani öyle. Oğlum ben bayağı derine geldim ha. Garip garip yerlerden geçiyorum.
Warden karşına çıksa da bir dürtse seni keşke.
Allah kalbim yok. Ölmem ya değil mi? İnşallah ölmem. Lan Allah, crafting table yapamıyorum.
Oğlum lamalarıma ne oldu?
Ne oldu?
Lamaların...
Bir dakika, lamalarımı kim öldürdü? Delikanlı gibi söylesin.
Ben öldürmedim.
Ne laması?
Belki kaybolmuştur Yugo, olamaz mı?
Hayır, kaybolma ihtimali yok oğlum.
Kaybolmuştur abi.
Lan hayır.
Benim benim eşyalarım nasıl kayboluyor beş dakikada?
Hayır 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 hayır. Bir kalp. Oha.
Oğlum lamalar niye kaybolsunlar? Salaklar mı bu lamalar?
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Lan!
Sunucuda lag var.
Hayır. Oğlum ben buralarda öleceğim diye korkuyorum. Çok garip yerlerdeyim şu anda. Nasıl geri çıkacağım? Hayır hayır hayır. Buraya girmem. Yeraltı su yeri bölgesi. Böl Allah. Kim vurdu lan bana? Oğlum ben öleceğim diye çok korkuyorum.
Bu arada ben bugün net klavye almam lazım. Açık konuşuyorum. Oyun çok fena bende.
Oh be. Allah Allah. Senin klavyen niye öyle lan Garloş?
Bozuldu. Durup dururken bozuldu.
Durup dururken mi?
Ha, durup dururken bir anda takıldı. Gir çık yapıyor abi sürekli.
Oğlum hiç maden yok lan. Doğru dürüst maden bulamıyorum ben. Çok saçma. Hayvancılığa başlayacağım da başlayamıyorum ya. O kadar çok geçinmeye çalışıyoruz ki. Alıyor. Hayır hayır hayır. Tamam sakin sakin. Boş tamam tamam. Hayır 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 Enderman. Enderman beni takip etmiyor değil mi? Lan! Enderman!
<laughs> Öldürdü seni. <laughs> Ezik.
Öldü mü?
Lan nerede doğdum?
<laughs> Yatağı mı kırıldı?
Oha.
<laughs>
Bölge neresiydi?
Şey.
Oha bir dakika lan. Lan kara saplanacağım.
Ha.
Ya ben hiç kara saplanmadım. Açık konuşuyorum. Yani bu da benim engin tecrübelerim.
Allah kahretsin ya. Lan eşyalarımın yerinde bilmiyorum. Hayır lütfen abi gelebileyim.
Geçmiş olsun.
Lütfen gelebil. Lan kara saplandım.
<laughs>
Hayır. Lan Allah belanızı versin, bir sürü de bir şey var.
Laz'ın kaybolduğu yeri bulabilirsek. Aa, Laz buradan mı girdi?
Lan ben neredeyim şu anda aptal herifler. Tamam öldürün beni. Öldürün beni. Tamam ben.
Aa gittik.
Bir maden yaparken her şey gitti.
Eşyaların G G.
Ne gitti?
Eşyaların G G, öldün bir kere daha.
Hayır öyle bir şey yok.
Nasıl yok, var.
Var mı öyle bir şey?
İki kere ölünce üst üste gidiyor.
Hayır be. Cidden öyle mi lan?
Yok ya, palavra atıyor.
Ben öyle biliyorum.
Ay tamam. Hayır hayır öyle bir şey yok. Ben ilk defa duydum. Burası mıydı lan orası? Abi nasıl Garloş hiç denk getirmedin ya o batan kara? Ha?
Vallahi hiç gelmedim abi.
Geldim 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 ben de geldim. Çok çok şey kestirmeymiş lan, kısaymış. Batmayayım da son anda. Heh. Abi lütfen bulabileyim ya. Bir şeyler vardı. Az da olsa bir şeylerim vardı. Mutluydum ya. Lan bizim bölge neresi ya? Bir türlü gelemedim.
Oha oğlum, burası nasıl bir yer lan? Kaç tane zombi var burada? Yemin ederim köye bir gelin. Köylerin olduğu yerde yirmi tane zombi var.
Beni bir salın ya. Allah kahretsin hepinizi. Bir buçuk kalbim kaldı. Şu anda ölürsem var ya ne söverim.
Aa sen şuradasın, gördüm seni. Bakayım geleyim seninle.
Lan niye geliyorum benimle?
Yardım ederim, bir yardımım dokunur.
Ben onları bulamayacağım galiba. Yok.
Aa yemek vereyim mi sana?
Ver.
Ay ay çık.
Lan ölüyordum, ölüyordum lan.
<laughs>
Manyak mısın?
Yanlışlıkla vurdum. Hani nereden gidiyoruz?
Bilmiyorum ki nerede. Hiçbir fikrim yok şu anda. Random dolaşıyorum. Enderman beni bir yerden kovaladı. Enderman'ı öldüm zaten. Ya Allah belanı versin.
<laughs> Gözümün önünde. <laughs>
Ya öf ya. Çok leş ya. Bir de burada doğuyorum ki.
İki, Aa, etin ikisini de yememiş. Bir tanesini yemiş.
Oğlum sen base'e geri dönüp şey yapsana, yatak koysana bir yere.
<laughs> Ya yatağım bile yok ki, ne koyacağım?
Ay.
Git benim yatağıma tıkla.
Ya abi ben yatak koymuş daha sonra koyduğum yatağı yine kırdım mal gibi.
Aa, ya bana onu yaparsanız size de bunu yaşatır Allah.
Öf ya oğlum gelemiyorum ya. Neyse ben o eşyaları unuttum. Boşuna madene gitmişiz. Şu anda yapmam gereken şey direkt tarla. Aa, toprağım varmış. Ya şimdi ben yapacağım şey şöyle basit bir şey. Ben bir tarla olayına bir gireyim ya. Yapacak hiçbir şeyim yok çünkü. Bittim, tükendim yani.
Bu arada siz bu etrafı sömürdünüz mü? Ağaç bile yok anasını satayım.
Ağaç normalde de yoktu burada.
Normalde yoktu aynen.
Biz ağaçları ekiyoruz, kendimize orman yapıyoruz.
Evet evet. Herkesin ormanı var. <laughs>
Oo, koskocaman bir maden buldum ben de. Bayağı büyük. Aha zümrüt. Zümrüt demir kazmayla alınıyordu değil mi? Evet, alın, alınıyormuş.
Bilmiyorum hacı.
Okey.
Tamam, tarlam böyle. Şimdi Yugo'nun tarzına yakın falan olabilir ama en fazla maksimum böyle yapılabilir bu tarla. Yapacak hiçbir şey yok. Oğlum benim tarlam çok güzel olacak lan.
Ana.
Çok hoşuma gitti şu anda. Tamam, burası tarla olacak. Bir de hayvancılığı. Aa, hayvancılığı ben şey yapayım lan. Şuradan bir dakika, şu ormandan biraz kırmam lazım bir şeyler. Biraz Yugo'nun sandıklarını karıştıralım bakalım ne varmış.
Aa.
Nasıl sandıklarını karıştıralım? Hani sandık çalmak yoktu ya?
Sandık çalmayacağım. Sandığın içindekilerden biraz bakıyorum.
Yeni yasa, sandık çalınabilir.
Tamam Yugo, otuz tane taşını aldım ya. Bir şey olmaz. Taş yani. Değerli bir şey değil. Bak ne aldığımı söyledim yani.
Oo laga bak.
Nereden nereye çeksem şimdi? Köprü çekmem gerekiyor. Buraya liman yapmıştık. Oraya Yugo izin vermedi. Burada da... Neyse limanımız burası olsun. Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Öyle abi.
Ağaçta kendi kendine e, arı kovanı oluşuyor mu?
Oluşur.
Yeni bir ağaç dikmiştim. Onun hemen dibinde arı kovanı oluştu. Bana çok yakın. Benim arı kovanım bu ha. Evet, yeni bir ağaç o.
Ben kıracaktım onu da şey ya. Sonra acıdım dedim. Güzel güzel duruyor.
Niye acıyorsun oğlum? Benim bölgemdeki bir şey zaten kıramazsın. Acımak ne alaka? Allah razı olsun ya.
Ne demek ne demek?
Yugo kırabilirsin.
Başkanım ne diyor? Lan kim? Başkanım seni bu yüzden mi seçtik lan?
Aa şey buldum. Vallahi buldum. Spawner.
Ne spamlı lan?
Anlıyorum.
Harbi mi?
<clears throat>
Ee, isim etiketi.
O iyiymiş.
İsim etiketi buldum.
Şimdi vergi sistemini de getirmemiz lazım Yugo, biliyorsun. Yani o bulduğunun yarısı yüzde ellisi devlete.
<laughs>
<laughs> Bir tane buldum.
<laughs>
Nasıl yüzde ellisini vereyim?
Bak bu hoşuma gitti.
At zırhı da buldum bu arada arkadaşlar. Atı olan varsa yarın öbür gün bir şey karşılığında verebilirim.
Tamam işte. Tamam, yüzde ellisi devlet olduğu için devletin hazinesine geçireceğiz onu. Yani ben kendime makam aracı olarak makam atı yapacağım ve onu da kullanacağım.
Peki başkanım, siz yeter ki siz isteyin.
<laughs> Güzel bir köprü yapacağım buradan ormanıma. Bu arada başkanım bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bu.
Buyurun buyurun buyurun, dinliyorum.
Burada bir gerçekten benim bir ormanım var ya.
Evet.
Buradan ağaç kesilmesini ben istemiyorum.
Tabii ormandan ağaç kesilmez zaten. Ormanı katlediyorlar.
Evet. Kendi emeklerimle beraber kurdum bu ormanı.
Aa,
Hayır, bence Ali abinin ormanını yakıp otel yapalım. Ha başkanım?
<laughs> Hayır, kendi emeklerimle kurdum bu ormanı.
Olmaz mı?
Kesinlikle dokunulmasına karşıyım yani.
hayır, doğayı seviyoruz biz.
Ben
Ha desen ki evini yıkalım, desteklerim. Ama doğayı katletme kardeşim.
doğayı katletmeyeceğiz.
Sus şerefsiz.
Adi Sait. Ben köprümü çekiyorum arkadaşlar.
Oo, ben çok büyük bir maden buldum ya.
Nereye, nereye doğru çekiyorsun köprünü abi?
Burada ölürüm büyük ihtimal.
Ya sana doğru değil şimdi. Muhalefet için hemen yüklenmeye çalışıyorsun olaya ama yok.
Hayır hayır. Muhalefetlik bir durum yok. İzin vermeyecektim. O yüzden sordum.
Kime izin vermeyeceksin ya?
Sana.
Allah! Ormanımda creeper patladı. Allah belanı versin creeper.
Abi bu arada ben çok güzel bir madendeyim. Oy, Warden'ın yerini buldum. Ayrıyetten şey.
<laughs> Herkes, herkes aynı yere gidiyor. Warden'ı bulduğunuz zaman.
Hayır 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 hayır. Benimki çok farklı bir yer.
Aynen. Çok farklı.
Aa Laz, ne haber?
Burası çok güzel.
Ne? Neredesin?
Ne haber? Ne haber?
Parlayan meyvelerim falan da var.
Görmüyorum lan seni.
Buradayım.
Bir dakika. Heh.
Merhaba.
İyi. Sen?
İyi.
Ben
Köprüm burada. Yugo bu arada. Yakındasın ya.
Ha nerede? Bunu şey yapsaydın ya abi.
Ne? Ne?
çok kötüydü.
Böyle merdiven gibi bir iki blok yükseltip havadan gitseydi böyle.
Abi karardı.
Yükseltip havadan gitseydi böyle.
Abi karardı. Karardı. Warden geliyor. Vallahi her yer karardı.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum Warden geliyor. Kapkara oldu her yer.
Oğlum daha ilk. Aha, bize de mi kararıyor? Ha yok.
Yok yok hayır hayır.
Yugo. Yugo gitti.
Abi. <laughs> Çok korktum şu an.
<laughs> Aa, ben çıkamıyorum bunu.
Çok büyük bir mineshaft'teyim.
Dediğim gibi yapsana ya abi.
Ve
Öyle mi yapayım?
Aha. Bir iki basamak yükselt, havadan gitsin.
O zaman
Bu ne böyle?
Bir sürü demir buldum.
şöyle mi?
abi göremiyorum.
Evet evet. Buraya merdiven koyarsın.
Şöyle yani.
Ö- öyle değil ya.
Böyle değil mi?
Hayır canım. Bir blok daha yükselt.
Nasıl ya?
Oğlum ya.
Versene bana şey.
Altını kıracağım, altındaki blokları.
Tam onu kıracaksın zaten de şöyle. Şunları kır. Ben de balta yok.
Hayır hayır, ne gerek var oğlum, dümdüz ilerlesin işte ya.
Balta. Havadan gitsin.
Tamam, aklıma bir şey geldi benim, bekle.
Ya ben nasıl
Hırkız.
Onlar benim odunlarımdı.
buraya düştüm? Ya ben buraya niye düştüm ki ya?
Dediğin şey mantıklı ama Yugo.
Elmas buldum.
Olur.
Olur olur yeriz.
Olur. Sen gerçekten Warden'ı görmedin değil mi? Warden'ın olduğu yere gitmedin değil mi?
Ben bu serverda görmedim ama et, et...
Gitmedin değil mi? Lan oğlum hani her taraf karardı dedin ya.
Abi karardı, karardı, açıldı tekrar.
Ulan ne kolpa adamsın ya.
Hayır kolpalı değilim.
Sen başkana kolpa diyemezsin aga.
Ne?
Bana kolpa diyor ya.
Başkana kolpa diyemezsin aga.
Ya başkan olduğu için demedim. İnsan olarak kolpa.
Hayır bu arada arkadaşlar net göreceksiniz kayıtlarda. Yani çok korkunçtu.
Kolpa diyemezsin aga.
Ne korkunçtu o? Korkunç olan ne?
Warden'ın gelme şeyi abi direkt etraf kararıyor, tamam mı? Yanıp sönüyor böyle, kapkara oluyor. Sonra Warden bir anda doğuyor yerden, seni kovalamaya başlıyor.
Vay be. Ne heyecanlı.
Onu biliyoruz canım.
Ne heyecanlı.
E tamam işte bende de öyle oldu, sadece Warden doğmadı.
Çok heyecanlı bir film bu arada. Link var mı?
<clears throat> Sunucunun ilk elmasını alıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane hanemize hayırlı olsun. Devlet haznesine alacağım bunları.
Ya oğlum ben nasıl yapacağım bu köprüyü? Yugo aklımı karıştırdı benim ya. Yugo.
Ha canım.
Beni bitirdin lan.
Neden?
Aklım çok karıştı nasıl yapacağıma dair köprüyü.
Sana çok mantıklı bir şey söyledim yani. Nasıl aklın karışabiliyor ki?
Şöyle yaptım. Bak bakayım.
Yani sen akılsız mısın abi?
Bak bakayım, gel bak.
Geliyorum geliyorum sen.
Ali abi kordi vereyim.
Köprü biraz şey ince olacak.
Hmm, olur. Ama bunların yanına şey ekleniyor mu? Yine şu çit kapıları.
Eklenir herhalde ya. Dur bakayım, koyarım birazdan. Bir blok yukarı... Ee.
Onun da bir zırh yaptım ya kendime. Oh be, bir göğüslük.
Ya abi yine hatalı yaptım ya. Üf, bir ton uğraştım Yugo yüzünden. Ne güzel bitmişti şimdi ya.
Ne yaptın ki sen?
Elmas bulmamız lazım ya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Kırsana sen de Yugo Allah aşkına ya.
Baltam, baltamı daha yeni yaptım. Şey yapamam.
Ya kır da bitmiyor ya gerçekten.
Neyse ben de Ama bu çok kötü değil mi yani? Denizle aynı seviyede köprü mü olur yani? Bu yani bu
Hayır, denizde aynı seviyede olmayacak. Denizin bir blok yukarısında olacak. Bak göstereceğim şöyle şu. Böylece yanına koyduğumda bir blok, yarım blok üste çıkacak, anladın mı?
Ya elmas buldum bir daha.
Sen orayı kır da.
Güzel.
Yardımların için teşekkür ederim Yunus. Bu yardımlarını asla...
unutacağım.
Gerçi unutacağım bunları da. Okey.
Unutacağım, unutacağım.
Unutacağım.
Oo, bir elmas daha buldum.
Aynen. Anladık lan Garloş, buluyorsun. En çok sen buluyorsun.
Vallahi öyle bir yerdeyim ki anlatamam.
<laughs> Elmaslarını paylaşalım mı Garloş senin?
Hayır.
Karşılığında şey vereceğim ya.
Ne?
Ormanıma isim hakkı vereceğim. Senin Garloş ormanı diyeceğim ama orman benim olacak.
Kardeş.
Anladın mı?
Ne güzel bir anlaşma ya.
Aa, hayır anlamadım abi.
Ormanımın ismini senin ismin vereceğim.
Bunları da al abi.
Garloş ormanı ola...
Anlamıyorum abi.
Hayır diyorum ki ormanımın ismini senin ismin vereceğim.
Ah, anlayamıyorum, duymuyorum.
Garloş ormanı... Hayır, Garloş ormanı olacak ama. Ormanı, orman benim olacak.
Tamam.
Sen dokunamayacaksın. Sadece ismi senin olacak.
Emin ol bu hiç umurumda değil.
Bence güzel teklifti ya. Bir düşünseydin en azından.
Tamam, ben bir düşüneyim o zaman.
Şu altını nasıl kıracağım ben bunu şimdi bunu?
Öyle uğraşacaksın işte.
Başımıza iş aldım. <laughs> Siz başıma iş aldım ya.
Sait'i merak.
Abi ben bunu kıramam ki. Denizin altında bir de bu.
Maden yapıyorum.
Lan başta onu kırıp daha sonra bunu çekseydim daha güzel olmaz mı? Allah kahretsin beni ya. Öf.
Bu arada ben kardeşlerim bir tane elmas kazma
Sait bu ne? Aa tarla.
Maden yapıyorum.
yaptım. Vatana millete hayırlı olsun. Bir şey kazmak isteyen
Ya bize ne hayırlı olacak Allah aşkına. Sanki vereceksin de bize de hayırlı olacak.
Oo Sait'in.
isteyene veririm. Bir tane.
Ya Yugo sen ne işin var benim yaptığım köprünün üzerinde sürekli? Senin için mi yaptım lan bu köprüyü?
Oy, ben bayağı elmas buluyorum ya.
Ne bir de geçiş parası mı isteyeceğim bir de?
Hayır, geçiş parası istemeyeceğim de sürekli geçiyorsun yani. Benden çok kullanıyorsun.
Ya yapacak bir şey bulamadım şu anda, öyle dolaşıyorum yani.
Tamam tamam neyse. Bari yardım et şu köprüyü bitirelim ya. İki odun da sen koy. O kadar geçiyorsun. Okey. Bence köprü fena olmadı. Neyse bu köprüyü ben bir ara tamamlarım.
Madendeyim.
Aa Yugo. Sen buraların içine farklı farklı hayvan mı koyacaksın?
Sen evet.
Lan Yugo bayağı iyi yapmışsın lan buraları. Bayağı tarlan da bayağı büyük.
Eyvallah eyvallah.
Küçücük alanda hem hayvancılık hem tarım hem de base.
Evet. Evet, devletimiz için çalışıyor.
Kim?
Vergisini ödeyecek.
Kim
Çok güzel olmuş.
Onların yüzde
çalışıyor?
Bir havadan bakmak istiyorum.
otuz üçü bizim.
Bu arada havadan
Evet evet.
Vay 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 vay.
bakmana gerek yok. Şu Sait'in evinden gözüküyor her şey.
Olsun, ben her yere bir havadan... Benim evim de şirinmiş ha. Yavaş yavaş oturmaya başladı. Bence çok şirin şeker gidiyoruz şu anda. Bence çok mantıklı yapmışsın ya.
Arkadaşlar köye su getireceğim.
Sait'in bölgesi de fena değil ha. Gemi yapmış adam bildiğin. Benzetmiş de.
Hayır.
Enteresan.
Ya abi iki bin dokuz Minecraft.
Şu tavuk buradan gitmiyor, farkındasın değil mi?
Savaş ilanı.
Evet evet, o tavuk burada.
Ne zaman baksam burada.
Evet evet.
Ama Sait sıkma.
İkinci tavuğu bulalım bir yerden de şey yapalım, çiftleştirelim onları abi.
Evet evet.
Şuradan ben bir tohum alıp geliyorum abi, bir saniye.
Evet evet alabilirsin.
Tavuk arayalım mı abi?
Tavuk mu?
Evet evet.
Evet evet. Bir dakika ama tavukları gerçekten ben... Aa, köprü yaptım artık sokabilirim. Ha.
Aa şu koyunu da alayım ben.
Güzel.
Gel paşam. Evet, ilk evcil hayvanımı getiriyorum abi.
Arkadaşlar benim bir tane daha elmas bulmam lazım. Elmas olan var mı?
Maalesef.
Elmam var benim.
Ele, elmas.
Ha elmas. Elmas yok.
E, ele minnoş minnoş minnoş.
Nereden olacak? Elmas nereden olacak lan? Tavuk yok lan piyasada. Sait hepsini kesmiş.
Ben ben bir tane koyun buldum, onu getiriyorum şu anda.
Yok be.
Aa tavuk buldum, vallahi buldum. Gel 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 gel. Getiriyorum abi ikinci tavuğu.
Eyvallah eyvallah.
Bunları ama çiftleştireceğiz. İki tane daha olduğu zaman ay ay creeper. Abi şey, iki tane daha çiftleştirdiğimiz zaman ikisi sende ikisi bende olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Geldi abi Geldi, tavuk geldi.
Nerede?
Burada, köprüde.
Hah, o köprüyü yapmam çok iyi oldu ya, gördün mü?
Evet evet.
İşe yaradı. Sen çiftleştir.
Çiftleştiriyorum. Ya Allah, bismillah.
Çiftleştir. Ha.
O bakışı görüyor musun be?
Ha.
O bakış çok değerli bir bakış.
O bakışı çok değerli bence de ya. Evet, küçük geldi. Bir tane daha doğduğu zaman evet, iki tanesini alacağım.
İki tanesi benim. Tamam.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten ben çok eğlendim çünkü. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Yavaş yavaş sindire sindire ve arkadaş arasında böyle güzel güzel gelişmeye çalışacağız. Bakalım sonumuz ne olacak, gerçekten bilmiyorum. Buradan birinci bölümden itibaren bütün bölümlerini oynatma listesinde izleyebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar bir sonraki bölüme, yani beşinci bölüme geldiği anda gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.